Hapşırma, vücudun burun ve boğazdaki tahriş edici maddeleri veya mikropları güçlü bir şekilde dışarı atma refleksidir. Bu doğal ve hızlı tepki, solunum yollarını temizlemeye yardımcı olur. İşte hapşırma ile ilgili detaylı bilgiler. Hapşırma mekanizması. bir. Tahriş. Hapşırma genellikle burun içindeki sinir uçlarının tahriş olmasıyla başlar. Bu tahrişe neden olabilecek çeşitli faktörler vardır. Alerjenler, polen, toz akarları, hayvan tüyü, küf gibi alerjik reaksiyonlara neden olan maddeler. Tahriş edici maddeler, toz, duman, parfüm, baharatlı kokular, soğuk hava gibi fiziksel veya kimyasal tahriş ediciler. Virüsler ve bakteriler, soğuk algınlığı veya grip gibi enfeksiyonlara neden olan mikroorganizmalar. Parlak ışık, bazı insanlar parlak ışığa maruz kaldıklarında fotik hapşırma refleksi hapşırabilirler. Psikolojik faktör. iki. Sinirsel uyarı. Burundaki tahriş, trigeminal sinir adı verilen bir sinir aracılığıyla beyindeki hapşırma merkezine bir sinyal gönderir. üç. Hapşırma merkezi. Beyindeki hapşırma merkezi bu sinyali işleyerek bir dizi refleksif eylemi başlatır. dört. Hazırlık aşaması. Derin bir nefes alınır. Gözler kapanır. Bu refleksif bir eylemdir ve gözlerin korunmasına yardımcı olduğuna inanılır. Dil damağa doğru yükselir. beş. Atılım aşaması. Göğüs kasları kasılır, diyafram kasılır, boğaz kasları kasılır. Hava, burun ve ağızdan güçlü bir şekilde dışarı atılır. Bu hava akımı, tahriş edici maddeleri ve mukusu da beraberinde sürükler. Hapşırmanın nedenleri: Alerjik rinit, saman nezlesi. Alerjenlere karşı vücudun verdiği tepki sonucu sık sık hapşırma, burun akıntısı ve kaşıntısı görülebilir. Soğuk algınlığı ve grip. Bu viral enfeksiyonlar burun ve boğaz mukozasını tahriş ederek hapşırmaya neden olabilir. Genellikle burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı ve öksürük gibi diğer belirtilerle birlikte görülür. Sinüzit, sinüslerin iltihaplanması burun pasajlarını etkileyerek hapşırmayı tetikleyebilir. Vazomotor rinit, alerjiyle ilgisi olmayan çevresel faktörler, hava değişimi, nem, kokular nedeniyle oluşan burun iltihabıdır ve hapşırmaya yol açabilir. Burun içi tahriş, toz, duman, kimyasallar gibi çeşitli tahriş edici maddelere maruz kalmak hapşırmayı tetikleyebilir. Fotik hapşırma refleksi, parlak ışığa maruz kalındığında ortaya çıkan genetik yatkınlıkla ilgili bir durumdur. Diğer nedenler, nadiren de olsa burun polipleri veya bazı ilaçların yan etkileri de hapşırmaya neden olabilir. Hapşırma sırasında dikkat edilmesi gerekenler: ağzı ve burnu kapatmak, hapşırma sırasında yayılan damlacıklar yoluyla mikropların yayılmasını önlemek için mendil veya dirsek içi kullanılmalıdır. Kullanılan mendil hemen çöpe atılmalı ve eller yıkanmalıdır. Başkalarına yönelmemek, hapşırırken başkalarına doğru dönmek mikropların yayılmasına neden olabilir. Hijyen kurallarına uymak, özellikle salgın dönemlerinde hapşırma ve öksürme sırasında hijyen kurallarına özen göstermek önemlidir. Hapşırma hakkında ilginç bilgiler. Hapşırma hızı saatte yaklaşık yüz altmış kilometreyi bulabilir. Hapşırma sırasında vücuttaki birçok kas aynı anda kasılır. Sağlığına veya çok yaşa gibi ifadeler, geçmişte hapşırmanın ölümcül olabileceğine inanıldığı dönemlerden kalma bir gelenektir. Örneğin veba salgınları sırasında.
Eğer sık sık ve rahatsız edici düzeyde hapşırıyorsanız ve bunun alerji veya başka bir sağlık sorunuyla ilgili olabileceğini düşünüyorsanız, bir doktora danışmanız faydalı olacaktır. Doktorunuz doğru teşhisi koyarak uygun tedavi yöntemlerini önerebilir.
Hapşırma hakkında daha da detaylı bilgiler sunabilirim. Önceki cevabımda temel mekanizmayı, nedenleri ve dikkat edilmesi gerekenleri ele almıştım. Şimdi ise hapşırmanın fizyolojisi, farklı türleri, kültürel yönleri ve bazı ilginç olgulara daha derinlemesine ineceğiz. Hapşırmanın fizyolojisi, daha derinlemesine bakış.
bir. Reseptörler ve sinir yolları. Burun mukozasında bulunan çeşitli reseptörler, mekanoreseptörler, kemoreseptörler, tahriş edici maddelere veya fiziksel uyaranlara duyarlıdır. Bu reseptörler uyarıldığında, aferent sinir lifleri aracılığıyla, çoğunlukla trigeminal sinirin oftalmik ve maksiller dalları, beyin sapındaki hapşırma merkezine sinyaller gönderilir. iki. Beyin sapındaki hapşırma merkezi, beyin sapında, pons ve medulla oblongata bölgelerinde yer alan karmaşık bir nöral ağ, hapşırma refleksini koordine eder. Bu merkez, gelen duyusal bilgiyi işler ve eferent sinirler aracılığıyla çeşitli kaslara emirler göndererek hapşırma eylemini başlatır. üç. Eferent sinir yolları ve kas katılımı. Hapşırma sırasında birçok kas grubu eş zamanlı ve koordineli bir şekilde kasılır. Solunum kasları, diyafram, interkostal kaslar ve abdominal kaslar güçlü bir ekspirasyon, dışarı nefes verme için kasılır. Boğaz ve gırtlak kasları, vokal kordlar başlangıçta kapanır ve ardından aniden açılarak havanın basınçlı bir şekilde dışarı atılmasını sağlar. Yüz kasları, göz kapaklarını kapatan orbicularis oculi kası ve burun kanatlarını etkileyen diğer yüz kasları da refleksif olarak kasılır. Dilin damağa doğru yükselmesi ve yumuşak damağın kapanması havanın dört. Hava akımı ve partikül atılımı. Güçlü hava akımı saatte yüz altmış kilometreye kadar ulaşabilir, burun ve boğazdaki mukus ve tahriş edici partikülleri dışarıya doğru sürükler. Bu, solunum yollarının temizlenmesi için hayati bir mekanizmadır. Hapşırma türleri ve özel durumlar. Alerjik hapşırma. Alerjenlere, polen, toz, hayvan tüyü ve benzeri maruz kalındığında mast hücrelerinden salgılanan histamin gibi medyatörler, burun mukozasını tahriş ederek tekrarlayan hapşırma nöbetlerine yol açabilir. Genellikle burun akıntısı, kaşıntı ve gözlerde sulanma ile birlikte görülür. Enfeksiyöz hapşırma. Soğuk algınlığı, grip gibi viral enfeksiyonlar, burun ve boğaz mukozasında iltihaplanmaya neden olarak hapşırmayı tetikleyebilir. Bu tür hapşırmalar genellikle diğer enfeksiyon belirtileriyle, öksürük, boğaz ağrısı, ateş ve benzeri birlikte görülür ve bulaşıcı olabilir. Fotik hapşırma refleksi, A C O sendromu, parlak ışığa ani maruz kalma sonucu ortaya çıkan hapşırma refleksidir. Genetik yatkınlıkla ilişkili olduğu düşünülmektedir ve popülasyonun önemli bir bölümünü etkileyebilir. Mekanizması tam olarak anlaşılamamıştır, ancak trigeminal sinir ve optik sinir arasındaki etkileşimle ilgili olabileceği öne sürülmektedir. Psikojenik hapşırma.
Nadir durumlarda stres, anksiyete veya diğer psikolojik faktörler hapşırmayı tetikleyebilir. Bu tür hapşırmalar genellikle fiziksel bir nedene bağlı değildir ve psikolojik destekle azalabilir. Yemeğe bağlı hapşırma. Bazı insanlar baharatlı veya keskin kokulu yiyecekler yedikten sonra hapşırabilirler. Bu durumun nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte, trigeminal sinirin uyarılmasıyla ilgili olabileceği düşünülmektedir. Bebeklerde hapşırma. Bebekler, burun pasajlarını temizlemek için sık sık hapşırırlar. Bu genellikle bir sorun teşkil etmez, ancak diğer belirtilerle birlikte ise bir doktora danışmak önemlidir. Hapşırma ve kültür. Farklı kültürlerde hapşırmaya farklı anlamlar yüklenmiştir. Sağlığına bölü, çok yaşa. Birçok kültürde hapşıran kişiye iyi dilekler sunulur. Bu gelenek, geçmişte hapşırmanın ciddi hastalıkların belirtisi olabileceği veya ruhun vücuttan ayrıldığına inanıldığı dönemlerden kalmıştır. Uğur ve batıl inançlar. Bazı kültürlerde hapşırmanın iyi veya kötü bir alamet olduğuna dair batıl inançlar bulunur. Örneğin, belirli bir zamanda hapşırmanın bir haber getireceğine inanılabilir. Sosyal etiket, hapşırma sırasında ağzı ve burnu kapatmak, başkalarına dönmemek ve özür dilemek birçok toplumda görgü kuralları arasındadır. İlginç olgular ve araştırmalar. Hapşırma sesleri. Hapşırma sesleri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bu, akciğer kapasitesi, boğaz ve burun yapısı gibi faktörlere bağlıdır. Hapşırmayı engellemek. Hapşırmayı engellemeye çalışmak, örneğin burnu veya ağzı sıkıca kapatmak, nadiren de olsa bazı komplikasyonlara yol açabilir. Artan basınç kulak zarında hasara, sinüslerde probleme veya hatta kan damarlarında yırtılmaya neden olabilir. Bu nedenle hapşırmanın doğal akışına izin vermek genellikle daha sağlıklıdır. Hapşırma ve bağışıklık sistemi. Hapşırma, bağışıklık sisteminin bir parçası olarak solunum yollarındaki potansiyel zararlı maddeleri uzaklaştırmaya yardımcı olur. Hayvanlarda hapşırma, İnsanlar gibi birçok memeli hayvan da hapşırabilir. Bu, onlarda da benzer bir solunum yolu temizleme mekanizmasıdır. Umarım bu detaylı bilgiler hapşırma olgusunu daha kapsamlı bir şekilde anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğer hala merak ettiğiniz başka yönleri varsa lütfen çekinmeden sorun.